Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, biliyorsunuz ki dünkü videomuzda Türkiye ikincisi takıma girişimizi yapmıştık. Ee, bugün itibariyle de bütün takım kutularını açtık arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Takım sıralamasında Türkiye ikincisi Tehlike takımı. Ee, ben diğer arkadaşlar kadar fazla e, taraftar kasamadım ama videodan sonra kasmayı düşünüyorum. Ee, bir milyon taraftar kasan arkadaşlarımız var. Ee, o şekilde arkadaşlar takım kutuları bugün itibariyle bitmişti ve takım kutusundan gelmiş olan ödüllere hemen bir bakalım. Maalesef ki ultra paket gelmedi arkadaşlar. Mega paket geldi ama geçen videomuzda yaklaşık bundan üç dört video öncemizde yine takım kutusuyla alakalı bir video çekmiştim. Onda sadece dokuz yüz otuz elmas gelmişti. Yanında herhangi bir paket falan gelmemişti. Bu videomuzda sekiz yüz otuz beş elmas ve yanında bir tane de mega paket geldi. En sonki kutudan arkadaşlar. Yani geçenki videomuza göre bu videoda daha çok, yani daha iyi ödül almış olduk diyebilirim. Ee, en sona mega paketi bırakalım. Şimdi bütün elmasları alalım. bin elmasımız vardı. bin sekiz yüz yetmiş yedi elmasa çıkarttık. Onun dışında sezon ödülleri, etkinlik ödülleri yirmi elmas, otuz elmas şeklinde gidiyor. dört yüz yirmi iki elmas da arkadaşlar bir önceki takım kutusundan geldi. Ee, yani en sondakinden bir önündekinden geldi arkadaşlar. Onu da hemen alalım. Aynı şekilde yanında bir tane de koleksiyoner paketi verdi. Ee, takım sezonundan da gelmiş olan bin elmas ve üç yüz zümrütümüz var. Onlar zaten vazgeçilmezimiz. Ee, onları da aldığımıza göre hızlıca kalan paketlerimizi de açalım. Yani gönül isterdi ki ultra paket çıksın. Maalesef ki ultra paket çıkmadı. Mega paket çıktı ama yine güzel diyebiliriz mega paket içinde. Ee, şu anda elmasımız üç bin üç yüz altmış beş elmasa ulaştı. Gayet güzel oldu. Mega paketle birlikte daha fazla elmasa da ulaşabileceğiz. Mega paketten biliyorsunuz elmas alıyoruz çünkü. Evet, bayağıdır da mega paket açmıyorduk. Bu videomuzda açmamız güzel oldu diyebilirim. Ama tabii ki gönül isterdi bir tane ultra paket gelsin. Yani hiç elmas melmas hiçbir şey vermesin. Sadece bir tane ultra paket versin. Ben ona razıyım arkadaşlar. Çünkü destansılarımıza kart lazım. E, maalesef ki bu da mega paketten çıkmıyor. Ultra paketten çıkıyor. Bakalım artık önümüzdeki videolarda belki takım kutusundan ultra paketi yakalayabiliriz arkadaşlar. O şekilde evet, bütün kartlarımızı aldık mega paketle birlikte. Fakat e, elmas almadık. Elmas alabiliriz diye düşündüm. Biliyorsunuz oyuna yeni karakterler geldiği için e, elmas alamamış olduk. E, sezon ödüllerimiz var. Bütün ödülleri hemen hızlıca bir toplayalım arkadaşlar. Bir tane antrenör ödülü, hemen onu aldım. Eyvah, yanlış yerlere girdim. Tamamdır.
Ee, sezon biletinden gelmiş olan biraz ödülümüz var. Onları da aynı şekilde hızlıca bir toplayalım. Ee, yirmi, yirmi birinci adıma kadar gelmişiz. yirmi ikiye daha gelememişiz. Hemen şöyle en baştan çok hızlı bir şekilde toplayacağım. Bir tane nadir paket. Ödül al dedik. Evet, bu video bayağı bir paket açılım videosu oldu diyebiliriz hatta. Evet, maalesef ki nadir paketten artık altın alıyoruz. Eskiden elmas alıyorduk, ne güzel. Koleksiyoner paketinden elmas mıydı altın mıydı unuttum şu anda. Evet, güzel, koleksiyonerden elmas alabiliyormuşuz. on tane enerji ve yine on tane enerji, yirmi tane enerji, on elmas. Ya şu sezon ödüllerini biraz daha arttırsalar çok daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ee, sınırsız bir saatlik biletimiz var. O kalsın şimdilik. Şu takviyeler bir kalsın arkadaşlar. Takviyeleri ben sonra kullanırım. Ee, artı bir ekstra güç. Çok fazla takviye, takviye varmış. Bu ne ya gerçekten. Ee, zaten şu kısım almayacaktım ben ya. Yanlışlıkla tıkladım. <laughs> Neyse bakalım, sağlık olsun. Ee, şu kısım bizi çok da alakadar etmiyor. Gerçi artı bir ekstra güçler edebilir. Artı üç ekstra güç de aynı şekilde edebilir. Koleksiyoner paketi, yani güç yükseltici bizi alakadar etmiyor. Çünkü e, tüm özellerimiz zaten on iki saniye arkadaşlar. Yani son seviyeye getirdik tüm özelleri. E, bombayı mı getirmiştik? Bir bakalım hızlıca. Bom-, bombayı sanırım. Evet, bombayı onuncu seviyeye getirmemişiz arkadaşlar. iki bin beş yüz zümrüt istiyor. E, şu anlık için getirmeye değer bulmuyorum. Çok fazla zümrüt istiyor. Bakalım belki ileriki videolarımızda, e, artı bir seviye atlattırıp artı bir saniyeyi alabiliriz. Yani artı bir saniye deyip geçmemek gerekiyor gerçekten. Çünkü maçlarda bir saniyenin bile gerçekten çok fazla önemi olabiliyor arkadaşlar. O şekilde onun dışında almamız gereken herhangi bir sezon ödülü kalmadı. Herhangi bir de gelen kutusunda ödül kalmadı. Ee, son olarak takımdan gelmiş olan bir elmas sandığımız var. Hızlıca onu da bir açalım. Evet, yine bir takviye alacağız büyük ihtimalle. Aynen öyle. iki x takviye aldık. bir saat on beş dakikalık ve otuzda elmas aldık arkadaşlar. Ee, şu anda takıma katkı yapmamız şart arkadaşlar. Ee, çünkü bizim takımı geçmek üzereydi en son diğer takım. Evet, hala da aynı şekilde sağ, sağ tarafta görmüş olduğumuz üzere. Ee, buradan bakamıyoruz değil mi? İlla ki şuradan bakacağız. Ee, sağ tarafta görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar şu anda bizim takım birinci tehlike takımı. Ee, diğer takım bize bayağı bir yaklaşmış. Arada bir milyon fark var. Hatta ona özel isterseniz bu videoda, e, şeyle oynayabiliriz. Ee, uzaylı orduyla oynayabiliriz. Çünkü uzaylı ordumuzda yüzde iki bin taraftar takviyesi var. Ee, diğer şeylerde maalesef ki yok arkadaşlar. Ee, diğer şeylerde dedim. Şu an şey yapamadım. Ee, diğer karakterlerde maalesef ki yok arkadaşlar. iki x takviyeyi aldım. Menajerimize de hızlıca bir bakalım.
E, menajerimiz ikinci seviye, bir seviyede atlattıralım. Seviye üç olsun, biraz daha fazla bonus gelsin. E, her şey takımımız için arkadaşlar. yüzde yüz yaptık. yüzde yüz elliye kadar çıkarttık menajeri de. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Eğer e, bu takıma gelip takviye yapmak isteyen arkadaşlar varsa e, ama gerçekten ciddi miktarda bir takviye yapılması gerekiyor. Çünkü e, görmüş olduğunuz üzere milyon taraftarlar oynuyor burada. E, ciddi miktarlarda takviye yapabilecek arkadaşlar varsa takıma istek alsınlar. E, takımın kaptanıyla ben konuşur, onu takıma aldırabilirim. Sanırım iki kişilik boş yerimiz vardı. Hem takımın da işine gelmiş olur hem de e, gelen arkadaş takımın ödüllerinden, işte gelen kutularından falan faydalanabilir. E, takım kutusundan maalesef ki faydalanamaz. Çünkü takım kutusu ödüllerini açtık arkadaşlar. Takım kutusu ödülü maalesef ki kalmadı. Evet, karşımıza sanırsam ki bir bot geldi. yüzde doksan dokuz ihtimalle. Şimdi anlayacağız bot olup olmadığını. Özele bastı mı bottur. Aynen öyle arkadaşlar. iki x özele bastı. Maalesef ki bot geldi. Ya video dışında oynuyorum. Bir tane bot gelmiyor gerçekten. Videoyu açtığım anda video şey e, bot geliyor. Gerçekten çözemedim ben bu olayı. Bir de küfür emojisi atan botları koyuyorlar karşımıza. Anlam vermekte güçlük çekiyorum. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz isterseniz. Ee, ya da bu maç bitsin ondan sonra yapalım. Bu maç bittikten sonra isterseniz bir oyunu aç kapa yapalım. Ee, sonrasında girelim. Ee, sonrasında büyük ihtimalle bot atmaz diye düşünüyorum. Ee, bu maçlık bu şekilde olsun. Ya şimdi maçtan direkt çıkarsam ee, bu sefer yenildiğimiz için bot atma ihtimali daha yüksek olacak. Biliyorsanız ne kadar yenilirseniz o kadar fazla bot atma ihtimali oluyor. Yani özellikle iki kere yenilmeden sonra yüzde doksan ihtimalle karşınıza bot geliyor arkadaşlar. O şekilde. Evet, botla oynamayalı da uzun zaman olmuş. Zelda Fahey. Ee, bir arkadaşımız yazmış, ben yine bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, bot olup olmadığını nereden anlıyorsun demiş. Arkadaşlar bununla alakalı bir videomuz vardı. Ben yine bu videoda da açıklayayım. O videoya yönlendirmeyeyim sizi. Ee, şimdi arkadaşlar bilmeyenler için tekrardan bir söyleyelim. Ee, en başta özel güç açıyorsa büyük ihtimalle bottur. Ee, onun dışında e, tribündeki taraftar miktarlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Sol taraftaki, e, şu an elimle de gösteremiyorum. E, sol taraftaki tribün taraftarları karşımızdaki rakibin taraftarları oluyor. E, eğer böyle sandalyelerde görmüş olduğunuz üzere böyle eksiklik varsa, az oyuncu varsa, pardon az taraftar varsa e, büyük ihtimalle bot oluyor arkadaşlar. Yani bir de başta özel güç basarsa yani yüzde doksan ihtimalle karşıdaki bottur.
diyebiliriz. Yani bu tarz olaylardan anlaşılabiliyor. Bir de e, şöyle bir şey var. E, botların kullanmış olduğu belli taraftar, e, belli karakterler var arkadaşlar. E, bu korsan karakteri de ismi neydi tam olarak hatırlayamadım. Korsan mıydı? Şu an şey yapamıyorum da, çıkamıyorum da. E, bu karakter de genel olarak botların kullanmış olduğu karakterlerden birisi arkadaşlar. Evet, maçımızı kazandık. iki x reklamı da izleyelim. Daha fazla taraftar alalım. Evet, iki x reklamımızı izledik. on iki bin taraftarı almış olduk arkadaşlar. Yani bir de etkinlik karakteri, e, Türbün Kralı etkinliği varken etkinlik karakteri Uzay Lordu veya işte, e, Flashpunk falan olsaydı, e, bu taraftar miktarını da ikiye katlayacaktık. yirmi dört bin taraftara kadar çıkartabilecektik arkadaşlar. Ama yani benim Uzay Lordum maalesef ki şu anda şey değil, e, yedinci seviye değil. Yani etkinlik karakteri olsa bile maalesef ki o miktara çıkartamayacaktık diyebiliriz. E, ben bir maçta atmayı düşünüyordum arkadaşlar. Fakat videomuz on bir dakika olmuş. Bir maçta atmaya kalksak on dört on beş dakikalara çıkacak. E, o kadar dakikalara çıkmak istemiyorum. E, yüklerken falan sıkıntı çıkabiliyor. Ee, nadir paketimiz var. İsterseniz bunu açtıktan sonra videoyu sonlandıralım. Artık, e, online oyuncularla maç videolarımızı önümüzdeki videolarda yapalım arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.